Pek çok farklılığa rağmen tüm insan türleri belirleyici pek çok özellik paylaşmaktadır. En başta insanların diğer hayvanlara kıyasla olağanüstü büyük beyinleri vardır. 60 kilogram ağırlığındaki memelilerin ortalama beyin hacmi 200 cm3'tür. En erken erkek ve kadının 2,5 milyon yıl önce beyinleri yaklaşık 600 cm3'tü. Modern Sapiens'in ortalama beyni ise 1200-1400 cm3'tür. Neandertal beyni ise daha da büyüktü. Evrimin daha büyük beyinleri seçmesi bize oldukça basit gelebilir. Yüksek zekamızdan o kadar eminiz ki beyin kapasitesinin daha fazlasının daha iyi olacağını varsayıyoruz. Ama eğer böyle olsaydı kedi ailesi de hesap yapabilen kediler üretirdi. Hayvan krallığında neden homo cinsi bu kadar büyük düşünme makineleri üretebilmiş tek cins? Aslında büyük bir beyin vücutta büyük bir yük demektir. Taşıması zordur. Özellikle de büyük bir kafatasının içindeyken enerji sağlaması daha da zordur. Homo sapiens'te beyin toplam vücut ağırlığının yalnızca %2 ila 3'ünü oluşturur. Fakat dinlenme halinde vücudun tükettiği enerjinin %25'ini harcarken diğer maymunların beyni dinlenme anında enerjinin %8'ini kullanır. Arkaik insanlar geniş beyinlerinin bedelini iki şekilde ödediler. Birincisi, gıda ararken daha çok zaman harcadılar. İkincisi, kasları köreldi. Savunmadan eğitime para aktaran bir yönetim gibi insanlar bisepslerden nöronlara enerji aktardılar. Bunun savanda hayatta kalmak için iyi bir strateji olduğu şüphelidir. Bir şempanze Homo sapiens'le yaptığı sözlü bir tartışmayı kazanamaz. Fakat maymun insanı bir oyuncak bebek gibi parçalayabilir. Bugün büyük beyinlerimiz çok işe yarıyor. Çünkü şempanzelerden çok daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. Hem de güvenli bir mesafeden onlara ateş edebildiğimiz arabalar ve silahlar üretebiliyoruz. Ama arabalar ve tüfekler nispeten yeni şeyler. 2 milyon yıldan uzun bir süre boyunca insanın sinir ağları giderek büyüdü. Fakat çakmak taşından birkaç bıçak ve sivri sopa dışında insanlar bununla pek az şey yapabildiler. Peki bu 2 milyon yıl boyunca insan beyninin evrimini sürdüren şey neydi? Dürüst olmak gerekirse bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler.